Boykotu hiçe sayıp Coca-Cola satan tarım kredi kooperatiflerine tepki çığ gibi, İsrail malı istemiyoruz.
Nasıl ya? Bu marketlerde boykot ürünü mü satılıyormuş? Bunu gidip yerinde görmem lazım. Şu an bir tarım kredi marketinin içerisindeyiz. Gördüğünüz üzere raflarda boykot ürünleri yer alıyor. Hatta tarım kredi olduğumu şöyle kanıtlayayım sizlere. Burada da Domestos var. Hemen üstünde de Yumoş ve Omo. Deterjan ürünlerinin karşısında ise Algida var. Görüldüğü üzere tarım kredi kooperatiflerinde soykırım destekçisi markaları boykot hareketi hiçe sayılıyor. yedi Ekim'den bugüne boykotu uygulayan duyarlı insanlar bu durumdan hiç memnun değil. Şikayet var nokta com adlı site üzerinden tepkilerini gösteren vatandaşlar Tarım Kredi tarafından tatmin etmeyen bir cevap alıyor sadece.